Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çekiliş var. yüz abone özel çekiliş var. Arkadaşlar şuna söz veremem ama yüz abone olduğumuz zaman sizlere şunu söyleme, söyleyebilirim. yüz abone olduğumuzda güncelleme gelecek biliyorsunuz. Ben size beş trilyon pet veremem. Çünkü niye? Ezilecek arkadaşlar. Bu arada bu yan hesabım, yani gerçek hesabım kork değil, korkmayın. Arkadaşlar yüz abone olunca e, Pet Simulator X'te ne varsa yani oyunun en güçlü peti, yani oyunun en güçlü petini vereceğim. Ya da oyunun en güçlü ikinci petini vereceğim sizlere. yüz abone olunca ne olursa olsun bakın. Atıyorum yüz trilyonluk olsun ikinci pet veya birinci pet. dört yüz trilyonluk olsun, beş yüz trilyonluk olsun. Onu bırak ee, bir katrilyonluk olsun. Arkadaşlar oyunun altı neyse. Ee, arkadaşlar neyse ben size söylemeye devam ediyorum. Bir trilyonluk olsun, katrilyonluk olsun. Oyunun en güçlü peti neyse vereceğim. Ve ama yüz abone olunca haberiniz olsun. Oyunun büyük ihtimal eğer oyunun en güçlü birinci petini yapabilirsem birinci petini vereceğim. Hem de arkadaşlar belki ee, kaç kişiye bilmiyorum. Belki bir sürü kişiye veririm. Belki aşırı arkadaşlar bak. Çekilişi tekrar gözden geçiriyoruz. Ne yapacaksınız? Sizin yapmanız gerekenler. Bir, bakın. SuperYakayesyo isimli hesabıma istek atacaksınız. Açıklama ismini bırakacağım. Açıklamada ismi var. Ona istek atacaksınız. Arkadaşlık isteği. Sonra yorumlara diyeceksiniz ki ah ben sana istek attım. Ben sana istek attım. Roblox adım iki nokta üst üste Roblox isminiz neyse onu yazacaksınız. Bakın arkadaşlar böyle olacak. Aynen benim dediğim gibi olacak.
Bu eğer arkadaşlar çek, e, yorumlar kapalıysa videonun bakın yorumlar kapalıysa bir öncekine yazacaksınız. Bir önceki videoya. Ben sizi görüyorum, merak etmeyin. Hangi video olursa olsun merak etmeyin. Yani arkadaşlar ne olursa olsun sizin petinizi vereceğim. Birçok kez veremedim biliyorum arkadaşlar. Niye diye sorarsanız isimleriniz çıkmıyor. Bir. İki, görünüşünüzü bilmiyorum yani. Görünüşünüzü bilmiyorum derken isimleriniz çıkmıyor. Çıkmıyor. Yorumlarda yazın. Ben e, ben zaten bakacağım yani. Arkadaşlar ama çekilişin şartları da var. Bunu da unutmayalım. Abone olun, like atın. Haberiniz olsun, bu çekiliş yüz abonede gerçekleşecek. Oyunun en ama en güçlü petini vereceğim. Veya ikinci petine. Arkadaşlar yüz abone lütfen olalım arkadaşlar. Abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ve like atan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ee, ben yani demek istediğim bunlar. Çekiliş eğer yorumları açık değilse ben çekiliş sonucu diye eğer çekiliş sonucu diye bir video çekeceğim. O videoda o videonun yani çekiliş, eğer yorumlar kapalı olursa çekiliş sonucu diye videolar çekiyorum biliyorsunuz sonra. Çekiliş sonucunda açıklayacağım. Ve çekiliş sonucunda hiç kimse yok bildiğim gibi. Çekiliş sonucunun altına yazacaksınız yorumlarınızı. Eğer gene olmazsa gene video çekeyim. Gene olmazsa gene video çekerim. Gene olmazsa gene video çekerim. Siz her videolarımı yani arkadaşlar videolarımı takip eden yeter ki ben de zaten petleri ulaştıracağım. Şu an zaten e, oyunu bitirdim komple. E, yani bir sürü dört milyarda gemim var. Oyunu bitirdim artık. Pet falan almıyorum, satmıyorum arkadaşlar. Yorumlar ismini bırakacağım. Hesabıma e, yüz abone olunca ben arkadaşlık gönderin. Bakın olur olmaz gönderin. Olur olmaz. Ve yüz abonede arkadaşlar. yüz abonede Üf, aynı zamanda arkadaşlar çekiliş olacak ya. Yüzümü de göstereceğim. yüz abonede de yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani böyle. İyi. Sonra gene bu şeyi aynı iki yüz abone de yapacağız. Artık, artık arkadaşlar yavaş yavaş gelişmeye başlayalım. Ve arkadaşlar e, bugün e, yani ikinci videosu. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.